Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Zümrüdü Anka'nın yakışıklı oyuncusu Alp Navruz'dan yeni bir fotoğraf geldi. Kendi fotoğrafını Instagram hesabından paylaşan Alp Navruz saçı için kullandığı bir üründen bahsetti. Saçlarım için kullandığım ürünleri soranlar oluyor. Geçen yılda sizlerle paylaştığım Bioxcin Forte şampuanından bahsetmek isterim. Kokusu ve kullanım sonrası bıraktığı his ayrıca saç dökülmesine karşı kanıtlanmış olması ürüne güvenmemi sağlıyor. Saç dökülme problemi yaşayanlar ve saçlarının sağlıklı görünmesini isteyenler gönül rahatlığı ile kullanabilir. Benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.